Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Build Battle oynuyoruz ve yanımda bu sefer Garbarius'tan Cem, Sarpotilla ve Göktuğ var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Bugün 2'ye 2 takım yapıyoruz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
<laughs> Aynen, dedeler ve torunlar.
Dedeler ve torunlar.
Dedeler vs torunlar. <laughs>
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu arada neyi oylayalım beyler?
Solar system abi. Güneş sistemi.
Tamam, baktım abi ben.
Solar Wizard çıktı.
Ah be.
Wizard.
Neyse biz sunumu yaparken taklaya geldik. Wizard ne Cem?
Abi işte yani büyücü.
Büyücü.
Sana uyar abi, Harry Potter kasacaklar şimdi Cemler.
Evet.
Bu arada arkadaşlar dedeler dediğimiz ben Selim dedenizden bir yaş daha büyüğüm.
Aynen.
O yüzden Selim kendini çok genç hissediyor tabii ki.
Evet, evet, evet. Arkadaşlar benden daha noob.
Ayrıca daha da noob'um yani ben.
Aynen. Benden daha da noob ve benden büyük. Yeter lan. Yeter dede olmaktan bıktım.
Ya ikiniz de dede, biz gençler.
Göktuğ abi biz böyle gençler aramızda takılıyoruz ya.
Göktuğ abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya.
Evet.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Biz genç nesil olarak abi sizi her türlü alacağız, haberiniz olsun.
Öyle mi canım? Göktuğ duydun bak.
Biz bir şeyler yapalım abi buraya.
Kesinlikle.
Hadi buraya bir tane büyücü yapalım.
Büyücü, dev büyücü şapkası mı yapalım?
Sarp yardım etsene Sarp.
<laughs>
Biz şu an Cem'le yapıyoruz arkadaşlar. Çok da güzel yapıyoruz.
Abi.
Tamam oğlum sen yap işte, ben bir bok yapamıyorum oğlum.
Biz ne yapıyoruz abi?
<laughs> Arkadaşlar bugün çok takla olaya giriyoruz.
Tamam tamam.
Ben şu an köşede oturdum, Cem'in yapmasını bekliyorum.
Aynen.
Sarp rahat ol abi. Birinciyiz ya.
Ayak mı abi bunlar?
Cem sen yapıyorsun.
Aynen abi, ayak.
Hadi be, yap güzel bir şey de kazanalım.
Abi birinciyiz birinciyiz sen
Pantolon yapıp ben de bu
Ama bak
rahat.
yeşil.
kolay bir şey olursa bana söyle yapayım. Devam ettireyim yani.
Göktuğ.
Bu yeşil cadı vardı.
Abi burada
Wizard of Oz, onu mu yapıyoruz abi?
Göktuğ senin sesin biraz az geliyor gibi ha. Haberin olsun.
Tamam, şimdi nasıl?
Ha şu an çok daha iyi.
Sarp şey yapsana abi.
Tamam.
Burada iyice 4 kişi karıştı da.
Abi etek gibi bir şey yapalım mı buna?
<laughs> Abi aynen aynen
Devam ettiriyorum Cem.
Sarp çevreyi şey yapsana abi.
yapalım.
Çevreyi çimlendirsene bomb meal'la.
Etek mi yapıyoruz?
Bon.
Nasıl?
Aynen abi bir etek yapalım.
Tamam, ben etek yapayım, sen de üst tarafı yap abi.
Kemik tozu al abi. Tamam.
Tamam okey. Ya oğlum siz gidin bir aranızda konuşun ya. <laughs> Bizim <laughs> Abi Göktuğ olacak mı ya öyle?
Ya sus ya sus.
Oğlum ne yaptığımı hiç bilmiyorum ha.
Sarp birinciyiz abi.
Birbirimize ne oy vereceğiz?
Allah ben de sen yap. Biz biliyoruz ama oynuyoruz abi. Dur bir dakika.
Aynen birbirimize ne oy verelim abi?
Abi tamam herkes Legendary
Eşit olsun yani lütfen. O konuda.
Birbirimize direktman
versin.
Tamam.
Sarp şöyle bir şey yapsak mı?
etek, mini etek mi olsun, uzun etek mi olsun abi?
Abi gözünü seveyim kafana göre takıl. <laughs>
Ya abi ya.
Lan ya. Lan oğlum bizim o şeye benzeyecek yine ha. Peri yapmıştık ya sen de Cem.
Ha, peri. <laughs>
Biz Cem'le Banko birinciyiz.
Abi kesin birinciyiz, haberiniz olsun.
Bu arada
Abi bu
Ya bırak bu işleri.
arkadaşlar
adam sana çok enteresan bir şey yapıyor ha.
Bu arada bir şey demek istiyorum. Lütfen Sarpatilla'ya ve Oyun Pro'su abone olmayı unutmayın. Tamam.
Garbarius'a abone olun.
Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yok. Oyun Pro'su olun.
Sadece olun değil, olmayı unutmayın yani.
Tabii tabii unutmayın.
<laughs>
Önemli olan unutmamak yani.
Oyun Pro'su olun. Oyun Portal'dan abonelikten çıkın, tamam.
Oo, çüş.
1 milyonu geçtin yeter, daha fazla o.
Oha.
Daha yeter.
Yeter ha. Ya şimdi arkadaşlar buraya bir tane şey yapacağım. Bir saniye şuradan.
Bence abi pes edebilirsiniz ya en baştan.
Ya niye pes edeceğiz biz ya? Göktuğ, pes etmek var mı abi? <laughs> Ne oldu?
Abi bizim bu ne? Dinozor mu bu? Ne oldu?
Ya abi, <laughs> ne olduğunu bilmiyorum Göktuğ, bir dakika.
Ya.
Ya abi bir dakika, gözünü seveyim.
Abi kanguru gibi bir şey olmuş bu.
Bu arada ben mesaj yazıyorum, kusura bakmayın.
Bir şapka yapalım abi.
Ne mesajı yazıyorsun ya?
Oo. <laughs>
Zaten Cem yapıyor bizde. Bizde Builder Cem. Sizde nasıl?
Bir yıldır ikimiz de değiliz.
Ben etek yapıyor. Etek, ben terzi.
Abi ben de Snapchat'e bakıyorum.
Vay! <laughs> Cem!
Oha.
Cem! <laughs>
<laughs> Abi saçları ne renk olsun? Göktuğ sarışınlardan mı hoşlanırsın?
Vallahi ben esmerlerden daha çok hoşlanırım açıkçası abi.
Ha, o zaman
Gençler olarak Snapchat muhabbeti yapıyoruz.
Cadı dediğin esmer olur zaten ya.
değil mi ya?
Dedeler bilmez tabii Snapchat.
<laughs> Aynen.
<laughs> Snapchat'i biliyoruz oğlum bu arada.
Ya yaşlı yaşlı gelmişsiniz abi.
<laughs>
Benim Instagram hesabım bile var. <laughs> Göktuğ biz bunları cebimizden çıkarmaz mıyız ya?
Abi yani.
<laughs> Bak inanamadım.
<laughs> Emin olamadı ya.
Bir şey, büyücü yapmış kadarlı öyle bir laf vardı ya. Oha bu ne ya?
Ya biz Osmaniye'ye gidiyoruz.
Abi,
Siz ne diyorsunuz yani şimdi?
<laughs> abi bu ne?
Büyücü yapmışlığınız var, bizim büyücü yapmamıştım.
Sarp.
Evet, dur bak.
Şuraya bir tane abi şey yapsana.
Göktuğ.
Ha buna yeşil bir şapka yapalım.
Şimdi onu da sana söylersem bunlar fikrimizi çalarlar. Şurada tabelaya yazıyorum abi.
Yaz abi.
Oo adamlar gizli çalışıyor.
Abi sen ona bir şapka yapsana. Sen ona bir şapka yap abi.
Tamam şapka yapacağım abi. Şapkaya bir
Tamam.
Nasıl yapacağım oğlum onu?
de konduracağım.
Abi işte tahtadan ya da çubuktan mubuktan bir şey yap abi oraya.
Şimdi arkadaşlar buna bir tane değnek yapmamız lazım. Onu da neyden yapacağız?
Oo doğru.
Çitten yapacağız.
Böyle yere doğru, anladın mı?
Bu arada abi ben eteğin yırtmacını bıraktım orada.
Tamam.
Bilerek yırtmaç yaptım. Kapatma orayı, oldu mu? Yırtmaçlı olsun eteği.
<laughs> Neresi abi, gözünü seveyim. Eteğe bak.
Dedeler
Etek dediği de kutu. <laughs> Ya Allah cezanı versin.
<laughs>
Arkadaşlar çok troll bir bölüm oluyor bu. Ha bir dakika.
Cem, bu ne abi?
Ne abi?
Baston gibi.
Ah söylemeseydin keşke abi.
Abi asa yapıyorlar bunlar.
Vay. Baston yapmışlar.
Abi Sarp niye söyledin ya?
Baston dedim oğlum, baston yapsınlar.
Yok yok abi bunlar şey bizi <laughs>
Baston yapmışlar. Baston yapmışlar. Göktuğ görüyorsun değil mi?
Yok yok baston yapmadı. Bence Cem oraya şey yazdı.
Dedesiniz ya, baston yapalım dedim.
Bunlara baston yaptığımızı kekleyelim falan filan diye bir şey yazmış olabilirler.
Ha, olabilir.
Hani baston yapmayıp
Aa Göktuğ.
Anladın mı?
Ya Cem çok iyi build yapıyor ya. Ben oynamıyorum be.
<laughs> Hop televizyon kapanıyor.
Abi yalnız fena oldu ha.
Ciddi misin?
Cem var ya banko birinciyiz oğlum.
Ulan bizimkinin şapkası da Peter Pan'ın şapkasına benzedi.
Aynen, herkes birbirine awesome mı veriyor şimdi?
Neyse, aynen dedeleri lafa tutalım ya.
Abi biz aynen birbirimize ne vereceğiz size?
Ha, awesome verelim yani.
Tamam az.
Tamam belli bir şeyde anlaşıyoruz abi.
Cadıya baktıktan sonra alsın vermeyen zaten kendi düşünsün artık.
Bak biz birbirimize abi, yani siz bize, biz size en son puanı veriyoruz, tamam mı?
Oha bir dakika.
Aynen.
En son derken en iyisini mi?
Yani en iyi puanı veriyoruz abi.
En iyisi.
Tamam.
Abi bak herkes versin eşitlik olsun ha ama.
Aynen aynen.
Troll değil.
Tamam abi hadi bakalım.
Gerçekten 2 ve 2 kapışma yapıyoruz şu an.
Ha ciddi ciddi 2v2 yapacağız ama bak beyler ya sakın böyle şey vermiş olmayın ama.
Aynen.
Hani ciddi ciddi veriyoruz.
Yok yok.
Tamam mı?
Tamam.
Aynen aynen tamam. En son puanı
Tamam.
Abi şu şeyin üzerine bir tane torç koysak mı
veriyoruz abi.
Ha puandan belli olur yani biliyoruz.
ki de acaba?
Aynen aynen tamamdır abi.
<laughs> Tamam.
Tamam yok ya tamam. Herkes en iyisini veriyor.
Tamam.
Sarp,
Göktuğ sen ne yaptın?
Ay güvenemiyoruz da birbirimize ya.
Abi ben ne yaptım?
Aynen.
Şapka ve etek yaptım. Terziye döndük direktman.
Oo çok, <laughs> çok güzel olmuş lan Göktuğ.
Bu ne sen?
Sarp bizimki efsane oldu abi.
Bir dakika abi, gül gibi bir şey koymak lazım bu tepesine de zaman kalmadı.
Ya abi ya.
Güllü güllü cadı olsun.
Yırtmacı ben şey yapmıyorum, kapatmıyorum değil mi?
Cem kazanacağız oğlum.
Yok, yırtmaç kalsın orada. Hatta yırtmacı bir tane daha büyüteyim ben, dur.
Bak bak konuşuyorlar, hala konuşuyorlar dedeler ya.
<laughs>
Dedeler ya.
Göktuğ.
Çok acayip yırtmaç yaptım abi.
Aynen süper oldu. Arkadaşlar hadi bakalım.
Hadi oylama.
Hadi.
Hop bu ne abi?
Ya bu ne?
Sizinki gelince bu bizimki deyin de anlayalım abi. Bir dakika, bir
Aynen aynen tamam.
Söyleyeceğiz zaten söyleyeceğiz.
yazacak değil mi?
Yok şeyde gözüküyor ya. İlk çıktığı zaman kimin olduğu gözüküyor. Bu bizim.
Aa size
Aa bizimki basın beyler, basın.
Evet, tamam.
Nasıl?
Legendary'yi veriyoruz.
Nasıl?
Legendary'yi verdik abi.
Tamam Legendary. Nasıl ama beyler?
Bu ne abi? Çok zayıf.
Ama çok güzel.
Abi kötü olmuş
Evet.
Çok büyü yapıyor, fazla kilo tutmadı.
ama açık söyleyeyim kötü olmuş.
Bu mu sizinki?
Yok değil değil abi söyleriz zaten biz.
Yok değil.
Ve çıkıyor ekrana.
F.
Yok ya bu tırıt. Bu ne abi?
Bu ne abi?
Ha, bu fena değil lan.
Tokyo mu?
Biraz önceki daha iyiydi. Bu ne abi böyle?
Çok kötü abi bu. Tipine bak.
Ya aynen ya çok kötüymüş doğru. Bu ne abi?
Merlin'i yapmış herifler, Merlin.
Aa bu güzel olmuş lan.
Yok lan bu şey. Lemmings yapmış herifler. Lemmings vardı ya.
Bu güzel olmuş.
Aa evet.
Bu çok güzel olmuş.
Baksana.
Epic verdim ben buna ya. Bu ne abi?
Çok kötü.
Kalesini yapmış, büyücü içeride duruyor.
Çok kötü. Çok kötü bu.
Kalesi mi?
Rapunzel.
Kalesi.
Abi Cem bize rakip var ha.
Kale.
Oo.
Abi bize rakip var da Selim abileri kesin geçtik.
Yok abi ben buna var ya Legendary verdim.
Confucius'a benzemiş lan bu.
Çok güzel. Bu ne ya? Bu çok kötü.
Aa Harry Potter. Ben bunu okey çakarım.
Harry Potter'daki kızın adı neydi ya Cem, sen iyi bilirsin abi.
Harmony.
Hermione.
Hop.
Oo!
Abi çok iyi lan.
Oo.
Bayağı iyi lan.
Ben buna good derim.
Oğlum bu Legendary lan.
Abi Legendary verme herkese ya.
Abi. Ya ama çok güzel abi şimdi.
Oha bu da çok iyi.
Oha!
Lan herifler yapmış ya.
Bu da çok iyi.
Bayağı iyi.
<laughs> Biz boruyu aldık beyler bence.
Şapkaya bak.
Abi aramızda yarışıyoruz biz.
Bu sefer prolara da... Aynen doğru. Kim kaç puan alırsa.
Ne ya?
Doğru.
Bu pixel art.
Pixel Art Bas süper.
Okey.
Pixel artı poop.
Süper Pupen.
Spin Fun Girl Minato bu
Süper bu.
Siz bize sarı blok vereceğiniz.
berbat.
Size sarı blok ver.
Bu ne abi? Mavi bir şey bu ne ya?
Şapka ya.
Şapka ya. Bu ne oğlum? İğrenç.
Çok kötü.
İğrenç ya.
Direkt report abi.
Yapmaksak. Hadi biz gidiyoruz.
Bu arada 4 kişiyiz ya.
Sarıları hazırlayın. Sarı.
Bizimki Legendary.
Bakayım mı?
Legendary lütfen.
Tamam.
Biz size verdik.
Bastım abi Legendary'yi.
Sarı verdik.
Ya bu mu iyiydi abi?
Bu ne lan?
Ötekiler çok güzeldi ya. <laughs> Allah cezanızı vermesin. Bu ne ya? Oha. 91.
İkinci olduk.
İkinci olduk Cem.
Oha!
İkinci olduk abi.
Cem. Cem ama bu çok iyiydi lan.
Abi bu hak ediyordu ya.
Hak ediyor. Aa, ikinci olduk dedelere rekt.
<laughs>
Abi hak etmeyerek aldılar. Daha iyiler vardı.
Ne hak etmeyerek ya.
Bizim ya yırtmacı görmediler ondan oldu ya.
<laughs> Beyler bu arada time giriyorum tekrar.
Tamam abi. Dur dur bekle bir girme abi. Bir
Tamam.
Selim abi kaçıncı oldunuz siz söylemediniz.
beraber bakacağız.
Abi biz 96 puan aldık ya. 94 müydü, öyle bir şeydi.
Reziller. Reziller.
<laughs> Siz 140 145 mi almıştınız?
Cem.
Ne almıştınız? Abi torunlar bizi ikiye katladı ya neredeyse.
Abi biz 120.
Abi time girelim mi?
8 kişilik var.
Aynen girdim. Çabuk.
Tamam ben.
Neredesin abi? Ha, tamam.
Biz de girdik abi tamam.
Tamam biz girdik.
Abi böyle bir şey yok ya.
Vay be. Hayvan gibi rekt yedik arkadaşlar.
Cem bu kadar güzel yapı arasında ikinci olduk lan.
Ama Sarp harbiden ya.
Göktuğ öyle kalırsın işte orada.
Abi. <laughs> Kulağım
Oğlum bu adamlar bizi... Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
başımı eğiyorum.
Göktuğ ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya bunlar ikinci olmamalıydı yani. Daha iyileri vardı değil mi?
Ya 3 boy bu Lemmings'i çok beğenmiştim ben.
Sen niye bize bunlar falan diyorsun ya?
<laughs> Ya bir gidin oğlum, ben arkadaşımla takılacağım burada.
Torunlu dedeli dolaşıyoruz şu anda.
Gel ya Göktuğ.
Akıl yaşta değil, başta da Lemmings'e bakmak.
Kanka ne haber ya? Kanka ne haber ya? Bunlar da çocuk, boş ver ya.
Siz dede takılın ya. Biz de Ukrayna'ya gideriz.
<laughs> Oho.
Snapchat. Hayat bizde.
Vay. Göktuğ bu sefer almamız lazım ha. Koçum.
Yok abi. Yok yok yok.
<laughs>
Biz yine sizi geçiyoruz.
Bu arada arkadaşlar sizlere bir
Aynen.
Yapalım abi.
sürprizimiz var. Bu dörtlü Need for Speed oynasın mı? Yazın yorumlarda. Hepimizde de Need for Speed var. Kapışma yapacağız.
Aynen.
Aynen.
Coins, Fruit, Cookie, Doll, Winter. Hangisi abi?
Winter.
Cookie yapalım mı?
Ne seçiyoruz? Ha?
Winter, Winter.
Cookie mi yapalım?
Yok be. Cookie.
Winter değil ya. Cookie tamam.
Cookie seçti. Ne yapacağız abi?
Cookie neydi?
Cem sen cookie değildin oğlum hadi be.
Abi Cookie de iyiydin ne demek?
Abi şey
Abi
Göktuğ.
işte yapıyordun ya hızlı hızlı.
Sarp Cem duymasın da şu Cookie Monster şeyi yapalım mı?
Cookie ne abi?
Mavi Cookie Monster vardı ya Susam Sokağı'nda.
Onu bir söyleseniz oğlum bana be.
Torunlar bilmez Susam Sokağı'nda.
Oha abi kurabiye canavarını yapıyorlar.
Abi onu yapalım.
Abi,
Torunlar bilmez şeyi <laughs> Susam Sokağı'nı.
abi bilmez abi bilmez miyiz ya?
Ha evet doğru, siz bilmezsiniz yani. Sarp, Cem sana diyorum bak. Videomu
Ne oldu abi?
Hadi abi.
izliyorsan size videodan sesleniyorum.
Kurabiye canavarı. Maviyi seçelim.
Kurabiye canavarı mı bu?
Aha.
Tamam. Mavi değil mi?
Sarp.
Evet.
Cem sen böyle yenilmiş, müthiş, devasa bir şey yap.
Direktman birinciyiz abi.
Tamam abi.
Yok yok abi, ben biliyorum ne yapacağımı sana.
Yok bu maviden yapalım.
Sen orayı mı yapıyorsun? Ben de öteki ayağını yapayım abi.
Aynen.
Nasıl yapıyorum?
Sen ayak mı yapıyorsun? Nasıl bir şey yapacaksın abi? Kafam karıştı.
Dur. Bir dakika, o masada oturuyordu abi kurabiye canavarı. Bir masa yapalım, üzerine kurabiye canavarını yapalım.
Ha, o zaman tamam, okey abi. Hemen yapıyoruz. Tamamdır.
Tamam.
Tamam ya, biz de Cem'le çok iyi gidiyoruz şu an.
Tamam.
<laughs> Sarp yine o köşede köşede izliyor beni.
Ben masayı yapıyorum ha.
Yok. Yok yok, yapıyorum, merak etmeyin ya.
Sen masayı mı yapıyorsun?
Aynen aynen.
Abi
Sileyim o zaman.
Şöyle büyük bir masa yapacağım.
FPS'e bakmam lazım abi birazdan.
Cem, kazanmanın formülünü açıklayacağız oğlum. Bunu da kazanırsak açıklayacağız.
Bunu kazanamayacaksınız oğlum. Göktuğ'la var ya çok deli rek çekeceğiz şimdi size.
Ha, rekt mi çektin abi sen tamam.
Şimdi abi masanın gerisinde duruyordu değil mi bu yaratık?
Aynen.
Bir de nasıl oturacak?
Aynen aynen.
Ben de tabure gibi bir şey yapayım onun üzerine.
<laughs> Nasıl oturacak?
Tamam. <laughs>
<laughs>
Ayakta tutmayalım abi adamı.
Bu arada var ya Göktuğ noob, ben ondan daha noob, bakalım ne olacak ya.
Biz birinciyiz abi, o olacak.
Yok abi yok. Biz birinciyiz. Bir saniye.
Ya demin nasıl ikinci olduk? Hak etmiştik birinciliği.
Yok be abi.
Ama ikincilik hakikaten iyi abi ya biz.
Ya Allah aşkına sen ikinci olduğuna dua etmiyor da.
Değil mi ya?
Arkadaşlar yazacaklar şimdi sizde.
Biz seninle eskiden oynamıştık Build Battle.
Aynen, yandan yemiş Elvis yapmıştık.
Ne tıkırtı var.
<laughs>
Gerçi bir kez birinci olmuştuk Roller Coaster'la.
Tabii tabii, roller coaster'la birinci olmuştuk. Yandan yemiş Elvis'le de sonuncu olmuştuk.
<laughs>
Biz bir kere birinci olduk. Neyle olmuştuk?
Kılıç.
Kılıçla mı? Ha, kılıçla olmuş.
Aynen kılıç. Yalnız o döner bıçağı gibi olmuş diyenler var.
<laughs> Döner bıçağı mı?
<laughs> Türk usulü ya.
Cem bu ne oğlum?
Abi dur sen rahat ol.
Evet, bu da koltuğu mu abi?
Ha, bu da kıçı abi.
Aa.
Kıçı mı? <laughs>
Oturuyor yani.
Sarp.
Ha.
Tabureye biraz küçük, büyük kaçtı kıçı. <laughs> Şişmanlamış herhalde.
Tamam, ben tabureyi şey yaparım ya. Dur bir saniye.
Sarp.
Efendim?
Sarp.
Ne oldu?
Abi bir şeyler yapsana.
Ne yapayım?
Abi bilmiyorum ya. Abi bunu nasıl alıyoruz buraya?
Bunlar da kurabiye canavarı yapıyor abi.
Aynen aynen. Kurabiye canavarını o renkten mi yapıyorsun?
Drag a block gibi.
Cem
Tamam.
Ha, mavi değil mi?
particles'ları hiç bilmiyorum oğlum.
Tamam tamam.
Abi hayır, ben şuradan bir blok almaya çalışıyorum.
Blue wool abi.
Onu nasıl alacağımı bulamadım.
Şimdi kafayı böyle kocaman bir şey yapalım ya.
Allah Allah.
Evet, kafadan anlamaları lazım zaten, vücuttan değil de.
Aa, dur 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 dur.
Aynen aynen. O zaman yapıyorum abi, bir saniye.
Sen o zaman ona devam et, ben de şuraya bir tabak yapayım, üzerine kurabiye yapıyorum abi.
Sarp bir gezinme abi orada.
Tamam tamam abi.
Sarp
Tamam.
Tamam.
bir gezinme abi.
<laughs> Sarp bir gezin.
Tamam.
<laughs> Boş boş geziniyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Yok abi ne boş gezinmesi ya.
Ondan sonra yok rek çektik, yok bilmem ne.
Ayıp be.
Abi bunu nasıl yapıyorlar bunlar ya?
Abi biz yapacağız bak şimdi, iyi seyret.
Sarp anladın mı olayı? Neyse abi salla.
Anladım Cem.
Yok abi, bunlar numara çekiyor. Onlar da aynı şeyi yapıyor bak.
Şimdi Göktuğ. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Efendim.
Bu kafa yeterli mi büyüklüğü?
Yeterli, süper oldu abi, süper.
Ya Cem bu sefer geçemeyeceğiz oğlum.
Aynen aynen aynen, harika.
Hayır abi, sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Geçebiliriz.
Ya benzetemedim ki. Ha şey mi yapıyorsun sen de?
Evet evet.
E tamam da abi. E böyle daha güzel oldu. Demin niye uğraştın onunla?
Ya o banner'la falan çok güzel olacaktı da abi, neyse salla. Şimdi bunun bir ağzını yapalım.
Tamam.
Kurabiyeleri neler? Hangi malzemeden yapalım abi? Hamur var mı?
Abi.
Abi çok iyi ya. Bu müthiş bir olay.
Direkt kurabiye vardı galiba ya. Onları koyabilirsin. Ama büyük kurabiye yapalım değil mi tabakta böyle?
Cem bunu iyi yap. Oo, gene birinci insan.
O kurabiye varmış. Bayağı bir doldurayım ben orayı. Tamam abi.
Tamam tamam, sen doldur abi.
Hatta bu herif kırıntı yapalım.
Arkadaşlar.
Ağzından her tarafa kırıntı akıtıyordu ya bu.
Aynen aynen. Oğlum biz çok deli detaya girdik ha.
Selim abi ben çok iyi yapıyorum ya.
<coughs> Aynen, Sarp süper yapıyor gerçekten.
Kurabiye koyamıyor ya.
Tabii tabii.
<laughs>
Kurabiyeyi anca yiyebiliyoruz abi herhalde. <laughs>
Aynen. <laughs> Ne yapacağız?
Sarp rengi şu olsun mu ya?
Bakayım.
Yok, tabağa koyamadım. Tahtadan kurabiye yapalım artık. Ne yapalım?
Olsun Cem olsun, aynen süper. Abi müthişiz lan.
<laughs> Oha, bu yamuk olacak ha.
Abi bu çok güzel gidiyor.
Bir de şey yapalım abi, dur dur.
Şöyle yapalım.
Neydi bunun şeyi?
Gözleri siyah diye abi yaratığın.
Ne yaptığını anladım da ben.
Aynen aynen. Siyah yapacağım gözlerine.
Ha? Ne yaptığını anladım da.
Bir de efekt koy.
Ben masayı her tarafa kurabiye doldurdum.
Bu efekti nasıl koyacağız abi? Abi geçmemiz lazım herifleri.
Nasıl?
Abi geçti.
Oha!
2 dakika var daha Cem.
Oha abi harika oldu.
Çok iyi oldu.
<laughs>
Çok iyi oldu.
Abi adamlar yapıyor ya.
Neyse tamam böyle olsun.
Yalnız niye havaya bakıyor? Yere, masaya baksa daha iyi olmaz mıydı? Havada uçan kurabiye mi yapsak bir tane?
Tamam.
Sarp
Tamam tamam.
Bir dakikamız var.
şeyleri al abi.
Uçan kurabiye yapmaya çalışacağım bir tane havaya.
Ne?
Kuartsları al abi.
Tamam yap abi.
Kuartsları al.
Tamam.
Yap abi.
Abi buraya böyle tabak gibi bir şey yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Vay be, çok iyi lan.
Devam ettiriyorum böyle.
Abi ettir ya, böyle tabak gibi bir şey olsun abi.
Ben kollarını yapacağım ha bunun.
Tamam tamam. Kollarını ağzına gitsin bir tanesinin kolu.
Sarp masa olsun, masa masa. Burası masa oluyor abi, tamam.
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 Tamam o kadar yeter, çok büyütme abi.
Böyle değil mi? Aynen bu iyi.
Aynen.
De simetrik olmadı Cem.
Abi gerek yok. Boş ver. Şöyle yapalım. Altını kır abi. Köşelere şey koy.
Tamam.
Dur bakayım ben.
Kesin birinciyiz abi.
Bacakları sen yap abi.
Kesin birinciyiz.
Tamam bacakları ben yapıyorum.
Aynen.
Cem'le muazzam bir yapıt yaptık.
Oğlum bizimki daha güzel lan.
Ya
Bizimki abi birinci kesin, hiç boşuna sevinmeyin.
Abi muhteşem.
Abi.
Ağzına da bir tane kurabiye koyun. Dur bir dakika. Ağzına kurabiyelerle dolduralım.
Tamam, ağzına bir tane kurabiye koy. Aynen. Sen bu kurabiyenin altını niye şey yapmadın ha? Tamam.
dedeler nasıl heyecanlı yapıyorlar ya.
Vallahi birinci değilsek neyim ha.
Of be. Abi birinciyiz.
Of. Abi uzaktan bak şunu, screenshot'ını al. Of. Of.
Of of of, çok güzel oldu be.
Tamam bir dakika ya. Abi bir şey vardı.
Abi
Lan.
Sarp onu bulmam lazım.
muhteşem oldu artık. Bir saniye oturup izleyelim uzaktan.
Lan harbiden muhteşem oldu.
Başka yapacak bir şey yok.
Aynen.
Dur dur Sarp buldum abi, süper olacak.
Hadi hadi oğlum.
Abi muhteşem Sarp.
Arkadaşlar çok güzel yaptık. Biz kazanacağız.
Evet.
Sarp bunlar.
Oo! Oo! Cem %100 birinciyiz.
Abi kesin birinciyiz şu an.
Abi %1 milyon birinciyiz. Şunu gören var ya, Build Battle'da böyle tarihinde böyle bir yer aldı.
Aynen.
Abi var ya.
Dehşet.
Cem bu bize vermezlerse yazıklar olsun be.
Abi birbirimize yine
Ya bırak.
Ayakları var mı bunun?
legend veriyoruz.
Ayakları yok, neyse artık. Ben
Birbirimize yine
Neyse.
ayak koymaya çalışayım buna.
legend veriyoruz abi.
10 saniye kaldı.
Aynen birbirimize legend vereceğiz.
Tamam aynen. Herkes Legend verecek beyler. Bakın sakın şey yapmak yok.
Abi bizim kesin şey ya. Kesin.
Süper süper. Of.
Of be. Çok iyi lan.
<laughs>
Bu ne abi?
Hadi beyler.
Kurabiye. Yok geç.
Bu ne? Bas süper popu bas abi.
Yok abi çok düz ya.
Aynen biz o kadar uğraştık anasını satayım.
Çok düz.
Bu ne ya? İki kişisiniz lan.
Bu ne?
Yok.
Piksel artı bir tane.
Tırıt ya, ben hiç güzel değil. Çok boş ya. Bu ne abi?
Bu ne?
Bu da çok düz ya.
Hepsi pixel art basmış abi.
Tırıt.
Çok kötü. Cem kazanırız oğlum.
Camın üstünde bir şey var. Anlamadım o camın üstünde ne olduğunu da.
Oğlum biz kazanacağız. Biz kazan.
Abi bunlar varken biz kazanacağız kesin.
Bunlar tepsiye pişmemiş kurabiye koymuşlar.
Oğlum.
Bunlar fena değil aslında. Okey diyor.
Arkadaşlar biz de çok güzel yaptık ama ya.
Bu ne abi?
Bu ne abi?
Bu ne lan?
Çok kötü.
Fırın mı bu? Kurabiye fırını falan mı?
Ya neyse abi tırıt.
Buzdolabı yapmış oradan üstüne.
İşte bu bizim beyler.
Of. Bizimki basın beyler Legendary'yi basın.
Aa, Legendary'yi basın abi. Legendary'yi basın.
Tamam. Bastık bastık tamam.
Of be nasıl?
Aldık, birinci olduk. Vallahi aldık.
Oo çok iyi.
Vallahi bu sefer yapmışsınız ha.
Abi alayınıza rek çekeceğiz lan.
Sarp bizimkiyle yarışır ya.
Siz ikinci mi oldunuz?
Yarışır abi.
Bir önceki şeyde ikinci mi olmuştunuz?
Hı.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Şimdi biz birinci olalım da görün. Hadi bakalım. Dedeler torunlara bir rek çeksin bakalım.
<laughs> Dede bisküvisi bunlar dede.
Abi bak Legend'ı basın lütfen, basın Legend'ı.
Aynen abi bak sakın ha.
Tamam ben Legendary basacağım. Yani siz yaptıysanız sıkıntı yok.
Hangisi abi sizinki?
Yaptık tabi abi ya. Yok ciddi ciddi kapışıyoruz sonuçta.
Tamam.
Bu
Bu
Tamam ciddi ciddi
ne? Gene
ne abi?
kapış.
Bu ne ya?
pixel art basmışlar.
Aa
Aa bu iyiymiş lan.
Kurabiye canavarının pixel artını yapmışlar.
Hani diğerlerinin oyu önemli, bizim değil.
Bu iyiymiş lan. Bu ne abi?
bu ne abi?
Çok kötü.
Fena.
Biz hep sonda geliyoruz canım.
Renk dolu bir kurabiye.
Abi bizim renkli oldu bence bizimki. Abi basın.
Oo, legendary!
Bak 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 demedim mi abi, demedim.
Legend'ı basın abi.
Abi ama bizimki daha güzel değil miydi ya?
Masanın güzelliğine bak.
Abi bunların rengi bak.
Abi legendary.
Hop.
Bu
Verdin mi?
Bu ne abi?
Evet.
Biz verdik.
dedim abi, bu
Ben verdim Legendary'yi.
torunlar da yapıyor diye dedim ama bak.
Abi bu neymiş?
Birinci.
Bunlar da
Abi geçelim şunları ne olur.
Ya bu da aynısı.
Bir bizimkiydi oğlum.
Hadi bakalım.
Abi bizimki çok renkliydi ya.
İlk bizimkini gördükleri için şansımız var abi.
Arkadaşlar. <clears throat> Hop.
Abi.
Takla King 3.
<laughs>
Bam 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 bam.
Ben gidiyorum. İyi geceler.
Aldınız mı lan boruyu ha?
Geceler ya bırak.
Ya <laughs> Nasıl?
En son burada var.
Nasıl abi, dedeler nasıl rek çekermiş?
Ne renkti abi? 1-1 şu an durum ya.
Dede kurabiyesi abi bunlar. Dede kurabiyesi.
1-1 abi.
Abi tamam, durum 1-1.
İlkinde de biz çektik yani.
Arkadaşlar bir daha
Dedeler takım.
Bunun da gelecek.
istiyorsanız, aynen bir daha istiyorsanız bu dörtlüyü böyle kapışmayı deli like atın gelsin arkadaşlar.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bir itirafta bulunacağım.
Evet abi.
Yapıyı full Cem'e yaptırmak bizim başarı kaynağımız.
Abi herif hiçbir şey yapmadı.
<laughs>
<laughs>
Adam tek bir blok bile koymadı.
Ama biz bak ikinci, özellikle ikinci de biz Göktuğ'la çok deli çalıştık değil mi Göktuğ?
Adam menajer.
Abi siz zaten fark ettik biz.
Evet, çok güzel organize olduk. Birimiz tabak yaptık, birimiz kafa yaptık.
Aynen.
Yani.
Çok iyiydi arkadaşlar ve 3. olduk. 1-1 berabere kaldık. Efsane bir ekip olduk. Bakalım yani 2-2.
Biz ikinci olmuştuk yani.
Aynen, kapışmalar çok güzel dönüyor. Eğer isterseniz, beğenirseniz yani ara sıra bu tarz kapışmalarda yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bu arada hem Göktuğ'a hem Sarp Atilla'ya, yani Oyun Pros, Göktuğ ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ üst tarafta üçünün de kartını bırakacağım. Bu sefer unutmamaya çalışacağım. Sağ üstteki karttan bu 3 kanala da gidebilirsiniz. Özellikle Oyun Pros'a gitmenizi <laughs> tavsiye ediyorum.
Bir de Garbarius'a abone olun.
<laughs> Çünkü dede olarak yanımda oldu.
Unutmayın. Unutmayın.
Garbarius'a da abone olun.
Sarpatilla mobil uygulamasını indirin yeter. Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.